Hello. Bugün arabada kalma videosu çekiyorum. Yanında da bir konuğumuz var. Biraz saçım niye sabahtan beri böyle ya?
Bilmiyorum.
Şimdi arkadaşlar
Araba o kadar sıcak ki arkadaşımın şeyini aldım.
Benim şey eşyamı çaldı. Bunu arkaya koydum. Arkadaşlar, annemin arabasından. Ben normalde BMW'de babamın arabası olduğu için kalmayacağım. Dur.
Çalışmayacak ki.
Evet.
Çünkü annen kapat.
Açık olsa bu telefona bağlı böyle Google'dan bizim kendi kanalımı izlerim.
Biliyorum. YouTube açılıyor.
Açılıyor.
Ha. Benim şaşırmam şaka mı? Şaka değil, gerçek.
Arkadaşlar, ben çok eşya almadım sanki.
Bu arada bizim siteye bir gün düşmanımız geldi.
Sadece makyaj malzemesi almadım. Böyle bakıyor bize. Tövbe. Zaten engelli olmuş.
Ha.
Sen benimle küs değil miydin? Ben seninle küs. Kanka, biliyor musun? O bakkaldaki yavru kedilerin annesi öldü.
Biliyorum.
Sarı kızım. Ya ben bunu niye aklıma soktum? Şimdi zırlayacağım gene. Ama babam dün bana arabada sabah verdi. Biz böyle bir yere gidiyorduk. Kanka, benim ağlayışımı görsen. Bütün dünya sel oldu. Nasıl ağlıyorum? <laughs> Kanka, bugün yeni ruj aldım. Tamam mı? Gloss aldım. Şu an dudağımda değil. Bu nasıl yakıyor kanka? Çok pis yakıyor ya. Ben şimdi Pınar ablayla makyaj yapmaya... Hatta Pınar abla değil. Geliyorum. Arkadaşlar, şu an arkadaşım bir gitti. Telefonunu bıraktı eve. Şimdi geri gelecek. İnşallah gelemezse arayacak beni. Bekliyoruz. Makyaj videosu attım bu arada. Pınar ablayla yapmadım ya. Ben mi onu? Kim o? Hayır Nisa, çık ya. Korkutma. Görmedim seni şu an.
Gördün.
Gördüm. Gerizekalı, ödüm patladım. Mal.
Getir.
Cips mi al?
Hayruş. Bu araba senin mi?
Hayır.
Ya benim. Arabada 24 saat kalma videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar.
Nasıl korkuttum? Korkuturken çektin mi?
Evet. Zaten video şu anda açık.
Ha.
Ya benim araba.
Tamam.
Aa, aa, aa.
Bir şey mi dedim?
Yo. Hadi git sürteceksin arabaya.
Hello.
Hello.
Gözükmüyor ki.
Evet, gözükmüyor.
Arabaya vurdu.
Pardon.
Arabaya mı vurdun?
Yok, vurmadı, ben şaka yaptım.
Ya git!
Ya her yerde.
Eren araba.
Arkadaşlar kanala abone olup olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ha. Ha, kesin bir de buna bak. Cips versene.
Acaba neden sitedeyiz diye. Al bunu yesen.
Bagaja gireyim mi?
Bagaja nasıl gireceğim?
Çık lan, bir girebilirsem gireceğim valla.
Ama ayakkabılarını çıkart.
Sığmam ki.
Sığarız lan, ben gireyim mi?
Girme! Sakın girme.
Ne oluyor ya?
Girme. Hayır sen girme.
Niye sen giremiyor musun niye?
Hayır girmeyeceğim zaten. Annem izin vermezse kızar zaten. Kanka sen ayakkabılarını çıkar bir rahat et bence.
Dur.
Ben niye buradayım mal gibi? Çıksana aşağı.
Ben de yanına geleceğim.
Hayır oraya gelemezsin.
Yok buraya yanına.
Hayallerim vardı.
Arkadaşlar biz bunlarda. Burada.
Arkadaşlar bu bizim evde dün kaldı.
Aynen evet. Aşırı eğlenceli ama video çekmedik.
Evet çekemedik.
Çünkü video çek.
Sabaha kadar uyumadık ve hala onda enerjiliyiz. Ben de bir kere bunları...
Acaba ben spa yaptım. Ben küvete falan girdim.
Ne zaman yaptın spa? Ne yaptın?
Yani küvete girdim.
Anam.
Şampuan falan. <laughs>
Ben de spa yaptım ki dün.
Şeye falan girdim arkadaşlar. Bizim küvetler var. Bayağı derin ama küvet.
Evet. Arkadaşlar bu benim kardeşim gibi.
Ha biz bunların... Bir gün arkadaşlar biz işte böyle falan biz ikimiz buradaydık. Sonra biz bak öğlen 1'de geldik. Annelerimizle falan konuşmuştuk.
Açsana şunu. Elim kaydı.
Saat arkadaşlar akşam.
Sinemaya gitmiştik.
Aynen. Bak.
Akşam sinemaya gitmiştik. Ay çok güzel.
Lan ne oluyor?
Benim beynine yine malı. Arkadaşlar şu an arkadaşım bir gitti. Telefonunu bıraktı eve. Şimdi geri gelecek. İnşallah gelemezse arayacak beni. Bekliyoruz. Makyaj videosu attım bu arada. Pınar ablayla yapmadım ya. Ben mi onu? Kim o? Hayır Nisa çık ya. Korkutma. Görmedim seni şu an.
Gördün.
Gördüm.
<laughs>
Gerizekalı ödüm patladım. Mal.
Video çek.
Ah, cips mi?
Hayruş. Bu araba senin mi?
Bakayım.
Hayır.
Ya benim. Arabada 24 saat kalma videosu çekiyorum. Evet arkadaşlar.
Nasıl korkuttum? Korkuturken çektin mi?
Evet. Zaten video şu anda açık.
Ha.
Ya benim araba.
Tamam.
Aa, aa, aa.
Bir şey mi dedim?
Yo. Hadi git sürteceksin arabaya.
Hello.
Hello.
Gözükmüyor ki.
Evet gözükmüyor.
Arabaya vurdu.
Pardon.
Arabaya mı vurdun?
Yok vurmadı, ben şaka yaptım.
Ya git.
Ya her yerden.
Arkadaşlar kanala abone olup olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Ha. Fenomen. Ha, kesin bir de buna bak. Git
Acaba neden sitedeyiz diye. Al bunu yeter.
Bagaja gireyim mi?
Bagajı nasıl gireceğim?
Çık lan, bir girebilirsem gireceğim valla.
Ama ayakkabılarını çıkart.
Sığmam ki.
Sığarız lan, ben gireyim mi?
Girme.
Ne oluyor ya?
Girme. Hayır sen girme.
Niye sen giremiyor musun niye?
Hayır girmeyeceğim zaten. Annem izin vermezse kızar zaten. Ha sen ayakkabılarını çıkar bir rahat et bence. Dur. Ben niye buradayım? Vallahi.
Ben de yanına geleceğim.
Hayır oraya gelemezsin.
Yok buraya yanına.
Hayallerim.
Arkadaşlar biz bunlarda